Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitakvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Ve ati'ullaha ve rasûlehu ve lâ tenâza'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum vasbirû. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Efdalus siyâmi ba'de siyâmi şehri Ramazan şehrullâhil muharram. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah-u Teala'nın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, lütfu, hidayeti, ihsanı, ikramı cümlemizin üzerine olsun. Muhterem Müslümanlar, geçtiğimiz pazartesi Muharrem ayının ilk günüydü. Yeni bir hicri yıla daha kavuştuk elhamdülillah. Hicri 1443. yılımızın aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Aziz müminler, Hicri takvim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının Mekke'den Medine'ye hicretiyle başladı. Hicret bir mekandan diğerine yapılan yolculuk değildir sadece. Hicret, Allah'a ve onun kutlu elçisine gönülden bağlılığın, sadakat ve teslimiyetin ifadesidir. Batıldan, Boş şeylerden, ömrü israf eden her türlü arzu ve istekten uzaklaşarak hak ve hakikate, ahlak ve irfana yolculuğun adıdır. Hicret, yardımlaşma, dayanışma, paylaşma, dostluk ve kardeşliğin öyküsüdür. Kıymetli Müslümanlar, Hicri yılımızın ilk ayı Muharrem'dir. Muharrem, hürmete layık demektir. Bu ayın fazilet ve rahmeti bol, ilahi feyiz ve bereketi çoktur. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun bu ay içinde tutulan oruç olduğunu bizlere haber vermiştir. Kıymetli müminler, önümüzdeki çarşamba ise 10 Muharrem Aşura günüdür. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerin Aşura orucu tuttuğunu görmüş ve bunun sebebini sormuştu. Yahudiler bugün Allah'ın Musa'yı ve kavmini kurtarıp Firavun'u ve kavmini suda boğduğu büyük bir gündür. Musa şükretmek için bugün oruç tutardı. Biz de bu amaçla oruç tutuyoruz dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz Musa'ya sizden daha yakınız buyurdu. Ve bir gün öncesi veya bir gün sonrasıyla birlikte Aşura orucu tutmayı ümmetine tavsiye buyurdular. Aziz müminler, Aşura günü aynı zamanda hatırladıkça yüreklerimizi dağlayan büyük bir hüznün, Kerbela hadisesinin yaşandığı gündür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin benim dünyadaki çiçeğim, reyhanım buyurduğu ve cennet gençlerinin efendisi olarak nitelediği sevgili torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz ve çoğu Ehli Beyt-i Mustafa'dan olan 70'i aşkın mümin bir Aşura günü Kerbela'da katledilerek şehadet şerbetini içmişlerdir. Hazreti Hüseyin ve beraberindekiler haksızlığa ve zulme karşı onurlu direnişleriyle, doğruluk adına samimi yürüyüşleriyle bütün müminlerin gönüllerinde taht kurmuşlardır. Onlara Bu zulmü reva görenlerse Müslümanların ortak vicdanında mahkum edilmişlerdir. Kıymetli müminler, Kerbela İslam ümmeti olarak hepimizin ortak acısı, tarihimizin yürek yarasıdır. Ne hazindir ki geçmişteki acı olaylardan yeterince ibret alınmadığı için bugün de İslam coğrafyasında hırs ve menfaat uğruna yeni Kerbelalar yaşanıyor. Halbuki Kerbela denince bağrı yanan, Hazreti Hüseyin anılınca ah eden her Müslümana düşen Kerbela'yı doğru okumak ve anlamaktır. Yeni Kerbelalar yaşamamak için tevhid ve vahdet bilincini kuşanmak, birlik ve beraberliğimize sahip çıkmaktır. Hakkın yanında, hakikatin yolunda olmaktır. Fitne zamanlarında basiret ve ferasetle hakikati görmektir. Tıpkı Hazreti Hüseyin gibi zulme ve haksızlığa karşı çıkmaktır. Bu vesileyle Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hüseyin Efendimiz başta olmak üzere mukaddesat uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize Allah-u Teala'dan rahmet diliyorum. Hutbemi Rabbimizin şu ayetiyle bitiriyorum. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Estaizu billah, bismillah. İnned dîne indallâhil İslam.